Sayın Aşıner.
Diyorum Sayın Başkanım. Devletimiz, istihbarat, savcılar ve askeri kurumlarımız harekete geçsin artık. Artık hiçbir şeyi hafife almayın. Sahte gündemlerle oyalanıyoruz. Nihayet pilotlar farkına vardı. Sabiha Gökçen'den kalkan uçakların pilotları peş peşe tanımlanamayan trafik uyarısı verdi. Yabancı cisimler ve uçaklardan bahsettiler. Evet, günlerdir, aylardır İstanbul başta tüm ülke genelinde chemtrails yani stratosferik aerosol enjeksiyon uçakları gökyüzünde kimyasal partikülleri üzerimize bırakıyor. Bu olaylar artık ifşa oldu. Kimse saklayamaz. Zehirleniyoruz. Tarlalarımız, bitkilerimiz, çocuklarımız ve geleceğimiz. Trump'ın yaptığını yapın. Çıkın Dünya Sağlık Örgütü'nden, Paris İklim Anlaşması'ndan. Yeter artık. Çıkın Açık Semalar Anlaşması'ndan. Burası yol geçen hanı değil. Burası Anadolu, Anadolu. Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Devletimiz, istihbarat, savcılar ve askeri kurumlarımız harekete geçsin artık. Artık hiçbir şeyi hafife almayın. Sahte gündemlerle oyalanıyoruz. Nihayet pilotlar farkına vardı. Sabiha Gökçen'den kalkan uçakların pilotları peş peşe tanımlanamayan trafik uyarısı verdi. Yabancı cisimler ve uçaklardan bahsettiler. Evet, günlerdir, aylardır İstanbul başta tüm ülke genelinde chemtrails yani stratosferik aerosol enjeksiyon uçakları gökyüzünde kimyasal partikülleri üzerimize bırakıyor. Bu olaylar artık ifşa oldu. Kimse saklayamaz. Zehirleniyoruz. Tarlalarımız, bitkilerimiz, çocuklarımız ve geleceğimiz. Trump'ın yaptığını yapın. Çıkın Dünya Sağlık Örgütü'nden, Paris İklim Anlaşması'ndan. Yeter artık. Çıkın Açık Semalar Anlaşması'ndan. Burası yol geçen hanı değil. Burası Anadolu, Anadolu. Teşekkür ediyorum.
Bravo.